Ha bak bu çok iyi işte, cici sade. Olur bu, bunu giyeyim okey.
Tamam o iyi, güzel ama bak şu elbiseye bak. Bu günlük normal, iyi, hoş ama yani başka bir şey bu. Kendisinden konuşturan bir elbise. Şimdi böyle günlerde biraz konuşturan elbise giymek gerekir. Bak omuzları açık, saçların dökülecek omuzlarına. He.
Aman şunu giyeyim gitsin işte, boş ver ya. Şey abla.
Hı.
Sence Selin nasıl biri?
Nereden çıktı şimdi?
Hiç öyle sordum ya öylesine.
Vallahi bence sinsinin teki.
Ya.
Hı, öyle başarılı yapımcı ayaklarında dolaşıyor ama babası kurmuş işi, o şovunu yapıyor. Bir alttan anladığı yok. Ben söyleyeyim sana, haksız mıyım?
Şey peki sence şey var mıdır erkek arkadaşı sevgisi falan?
Yani şimdi basında falan öyle bir şey ben... Bir dakika. Sen sormazdın böyle şeyler, hayırdır?
Öylesine sordum hiç. <laughs> Yani öyle aklıma geldi birden. Sorayım dedim.
Sen bir bak bana. Bak gözlerime bak. Kız sen bu Selin'i mi kıskanıyorsun?
Aa, yok artık. Ne alakası? Aa, tamam hadi giyinelim.
Kesin kıskanıyorsun. Ben kardeşimi tanımaz mıyım?
Ay sana da bir şey söylenmiyor yani. Tamam ya abartma, öylesine sordum işte.
Yemezler. Söyle bakayım ne oldu? Sen bir şeyden kıl kapmışsın. Söyle bana.
Şey, oteldeki kız Selin'miş.
Vay fingirdek!
Çüş, o kadar da değil yani.
Görüyor musun sen? O asil ayaklarda dolaşıyor ortada, yaptığına bak. Tamam tamam, şimdi sakin oluyoruz. Düşünelim. Emin misin önce? Kesin mi?
Tolga söyledi.
Ya ne? İtiraf mı etti bayağı yani?
Yok. Asansörde baygın diye sayıkladı ya.
Şimdi öncelikle bu olayı kimseye söylemiyoruz. Kimseye söylemedin değil mi?
Yok söylemedim. İlk defa şu an sana söylüyorum.
Hı. Aferin kız. Kız aferin, öğreniyorsun bu işleri. Eski Asya olacak çoktan ortalığı ayağa kaldırmıştı. İyi iyi aferin.
Ya.
Şimdi sonuçta Tolga kimi seçti? Seni. Kazanan kim? Sensin. Ama Asya'cığım sen de böyle biraz kendini göstereceksin. Öyle geride durup izlemekle olmaz uzaktan, tamam mı? Selin mesela çok öyle yanında dolaşmaya başladığı zaman ne yapacaksın? Tolga'nın sahibi kimmiş göstereceksin. Heh.
Hadi giyinelim. Şu beyaz mıydı? Bence de bu daha güzel.
Evet be, aferin. Heh.